Evet arkadaşlar merhaba. 2C bölümünün dinleme dersini beraber yapalım. Şimdi ben sizlere metni okuyacağım ve sizler de metin üzerinden bu dinlemeyi ne yapacaksınız? Cevaplayacaksınız. Ne diyor? Metni dinleyelim. Aşağıdaki boşlukları doldurarak soruyu tamamlayalım ve doğru cevabı işaretleyelim. Yani siz hem soruyu tamamlayacaksınız, soruyu kendiniz yazacaksınız, boşlukları doldurarak, hem de cevabını ne yapacaksınız? Vereceksiniz. Peki, ben okumaya başlıyorum metni. Siz takip ediyorsunuz. <clears throat> Sunucu, herkese iyi akşamlar. Bir konu 7 soru yarışmasına hoş geldiniz. Bu haftaki yarışma konumuz ulaşım ve yarışmacımız Özgür Çalışkan. Siz de hoş geldiniz Özgür Bey. Özgür Bey cevap veriyor. Hoş bulduk. Sunucu, size 7 soru soracağız. Bu sorulara doğru cevap verirseniz bizden tam 500.000 lira kazanacaksınız. Yarışma için hazır mısınız? Özgür Bey, hazırım ve çok heyecanlıyım. Sunucu, sizi daha fazla heyecanlandırmayalım ve hemen başlayalım. İlk sorunuz geliyor. İstanbul'da Karaköy ve Beyoğlu'nu birbirine bağlayan tünel hattı yapım tarihi olarak dünyanın en eski kaçıncı metrosudur? A 2. B 5. C 7. Özgür Bey, tünel hattı dünyanın en eski ikinci metrosudur. Sunucu, evet doğru cevap. İkinci sorunuz geliyor. Tarihi tramvay günümüzde yalnızca iki hatta çalışmaktadır. Bunlardan biri Taksim tünel hattıdır. Diğer hat hangisidir? Fatih A. Fatih Harbiye, B. Şişhane Karaköy, C. Moda Kadıköy. Özgür Bey, diğer hat Moda Kadıköy'dür. Sunucu, bu da doğru cevap. Üçüncü sorunuz şu şekilde. Adını güneş tanrısı Helios'un oğlu Fateon'dan alan ve Adalar ilçesinde gezi amaçlı kullanılan motorsuz taşıtın adı nedir?
A. Paytak, B. Fayton, C. Payton. Özgür Bey, bu motorsuz taşıtın adı faytondur. Sunucu, tebrik ederim Özgür Bey. Doğru cevap. Bakalım dördüncü sorunuz nasıl? 17. yüzyılda Sultan 4. Mehmet'in Haliç'te gezintilere çıktığı 40 metre boyundaki kayık dünyanın en eski gezi ve saltanat kayığıdır. Bu kayık günümüzde hangi müzede sergilenmektedir? A. Deniz Müzesi, B. Askeri Müze, C. Arkeoloji Müzesi. Arkadaşlar bir saniye, şarj bitiyor. Evet, şarj bitiyordu. Özür diliyorum. Son tarafı tekrar ediyorum. Tebrik ederim Özgür Bey. Doğru cevap. Bakalım dördüncü sorunuz nasıl? 17. yüzyılda Sultan 4. Mehmet'in Haliç'te gezintilere çıktığı 40 metre boyundaki kayık dünyanın en eski gezi ve saltanat kayığıdır. Bu kayık günümüzde hangi müzede sergilenmektedir? A. Deniz Müzesi, B. Askeri Müze, C. Arkeoloji Müzesi. Arkeoloji Müzesi. Özgür Bey, bu kayık günümüzde Deniz Müzesi'nde sergilenmektedir. Sunucu, çok başarılısınız Özgür Bey. 4 soruya doğru cevap verdiniz. Geriye 3 sorunuz kaldı. İşte 5. sorunuz. 20. yüzyıl başındaki ekonomik kriz yıllarında yolcuların taksi ücretini paylaşmak için ortaya çıkardığı dolmuş günümüzde İstanbul ulaşımında yoğun olarak kullanılmaktadır. İstanbul'daki ilk dolmuş hattı hangisidir? A. Aksaray Bakırköy, B. Yenikapı Sirkeci, C. Taksim Kapalı Çarşı. Özgür Bey, İstanbul'daki ilk dolmuş hattı Taksim Kapalı Çarşı'dır. Sunucu, bir doğru cevap daha. 500 bine çok yaklaştınız. Altıncı sorunuz şöyle.
1890'da hizmete açılan Sirkeci Garı tarihi lokantasıyla ünlüdür. Burada yemek yenilebilir, kafeteryasında oturup bir şeyler içilebilir. Bu tarihi lokanta adını hangi ünlü trenden almıştır? A. Orient Express, B. Atina Express, C. Paris Express. Özgür Bey, bu tarihi lokanta adını ünlü Orient Express treninden almıştır. Sunucu, bu doğru cevaptan sonra işte son sorunuz geliyor. 1908'de Alman mimarlar Otto Ritter ve Helmut Kuno tarafından yapılan tarihi Haydarpaşa Garı hangi hattın başlangıç istasyonudur? A. İstanbul Bağdat, B. İstanbul Şam, C. İstanbul Bakü Demiryolu. Özgür Bey, Haydarpaşa Garı İstanbul Bağdat Demiryolu'nun başlangıç istasyonudur. Sunucu, tebrikler Özgür Bey. Son soruyu da doğru cevaplayarak bizden 500 bin lira kazandınız. İyi günlerde harcayın. Özgür Bey, bana bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyor ve size iyi yayınlar diliyorum. Evet arkadaşlar, dinleme metnimizi okuduk ve siz ne yapacaksınız? Buradan dinleyerek bu soruları cevaplandıracaksınız. Bir kez daha okuyorum size. Bir kez daha okuyorum. Evet. Sunucu. Herkese iyi akşamlar. Bir konu 7 soru yarışmasına hoş geldiniz. Bu haftaki yarışma konumuz ulaşım ve yarışmacımız Özgür Çalışkan. Size de hoş geldiniz Özgür Bey. Özgür Bey, hoş bulduk. Sunucu, size 7 soru soracağız. Bu sorulara doğru cevap verirseniz bizden tam 500 bin lira kazanacaksınız. Yarışma için hazır mısınız? Özgür Bey, hazırım ve çok heyecanlıyım. Sunucu, sizi daha fazla heyecanlandırmayalım ve hemen başlayalım. İlk sorunuz geliyor. İstanbul'da Karaköy ve Beyoğlu'nu birbirine bağlayan tünel hattı yapım tarihi olarak dünyanın en eski kaçıncı metrosudur?
A. 2. B. 5. C. 7. Özgür Bey, tünel hattı dünyanın en eski ikinci metrosudur. Sunucu, evet doğru cevap. İkinci sorunuz geliyor. Tarihi tramvay günümüzde yalnızca iki hatta çalışmaktadır. Bunlardan biri Taksim Tünel hattıdır. Diğer hat hangisidir? A. Fatih Harbiye, B. Şişhane Karaköy, C. Moda Kadıköy. Özgür Bey, diğer hat Moda Kadıköy'dür. Sunucu, bu da doğru cevap. Üçüncü sorunuz şu şekilde. Adını güneş tanrısı Helios'un oğlu Pateon'dan alan ve Adalar ilçesinde gezi amaçlı kullanılan motorsuz taşıtın adı nedir? A. Paytak, B. Fayton, C. Payton. Özgür Bey, bu motorsuz taşıtın adı Fayton'dur. Sunucu, tebrik ederim Özgür Bey. Doğru cevap. Bakalım dördüncü sorunuz nasıl? 17. yüzyılda Sultan 4. Mehmet'in Haliç'te gezintilere çıktığı 40 metre boyundaki kayık, dünyanın en eski gezi ve saltanat kayığıdır. Bu kayık günümüzde hangi müzede sergilenmektedir? A. Deniz Müzesi, B. Askeri Müze, C. Arkeoloji Müzesi. Özgür Bey, bu kayık günümüzde Deniz Müzesi'nde sergilenmektedir. Sunucu, çok başarılısınız Özgür Bey. 4 soruya doğru cevap verdiniz. Geriye 3 sorunuz kaldı. İşte 5. sorunuz. 20. yüzyıl başındaki ekonomik kriz yıllarında yolcuların taksi ücretini paylaşmak için ortaya çıkardığı dolmuş, günümüzde İstanbul ulaşımında yoğun olarak kullanılmaktadır. İstanbul'daki ilk dolmuş hattı hangisidir? A. Aksaray Bakırköy, B. Yenikapı Sirkeci, C. Taksim Kapalı Çarşı. Özgür Bey, İstanbul'daki ilk dolmuş hattı Taksim Kapalı Çarşı'dır. Sunucu, bu doğru cevap, bir doğru cevap daha. 500 bine çok yaklaştınız. Altıncı sorunuz ise şöyle. 1890'da hizmete açılan Sirkeci Garı tarihi lokantasıyla ünlüdür. Burada yemek yenilebilir, kafeteryasında oturup bir şeyler içilebilir. Bu tarihi lokanta adını hangi ünlü trenden almıştır? A. Orient Express, B. Atina Express, C. Paris Express. Özgür Bey, bu tarihi lokanta adını ünlü Orient Express treninden almıştır. Sunucu, bu doğru cevaptan sonra işte son sorunuz geliyor.
1908'de Alman mimarlar Otto Ritter ve Helmut Kuno tarafından yapılan tarihi Haydarpaşa Garı hangi hattın başlangıç istasyonudur? A. İstanbul-Bağdat, B. İstanbul-Şam, C. İstanbul-Bakü Demiryolu. Özgür Bey, Haydarpaşa Garı İstanbul-Bağdat Demiryolu'nun başlangıç istasyonudur. Sunucu, tebrikler Özgür Bey. Son soruyu da doğru cevaplayarak bizden 500 bin lira kazandınız. İyi günlerde harcayın. Özgür Bey, bana bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyor ve size iyi yayınlar diliyorum. Evet arkadaşlar, dinleme metnimiz böyle. Bu soruları yapın ve cevapları kontrol edelim. Peki, yazma konumuz var. Yazma konumuz. Gelecekte sizden bir ulaşım aracı yapmanızı istiyorlar. Nasıl bir ulaşım aracı yapabilirsiniz? Aşağıdaki maddeleri kullanarak yazalım. Neden bu araç? Hangi ihtiyaçları karşılayacak? Nasıl kullanılacak? Aracın boyutu nasıl? Yani şekli nasıl? Aracın rengi nasıl? Ve teknik özellikleri nasıl aracın? Bir yazma. Ve akşam sizinle bu konuyu ne yapacağız? Konuşacağız. Ulaşım araçlarının gelişmesinin yararları ve zararları nelerdir? Aşağıdaki maddelerden yararlanarak tartışalım. Ulaşım mesafesinde farklılık oluyor mu? Trafik ulaşım araçlarından etkileniyor mu? Yolculuk sırasında teknolojik yeniliklerden yararlanılıyor mu? Zaman nasıl değerlendiriliyor? Sağlık hizmetleri ile ulaşım arasında nasıl bir bağlantı var? Bağlantı var mı? Çevre ulaşım araçlarından nasıl etkileniyor? Evet arkadaşlar, akşam bu konuları da sizlerle konuşacağız. Hepinize iyi günler.